Eko İklim Zirvesi küresel boyutta 7'den 70'e her bireyin taraf ve paydaş olduğu, beşeriyetin devamı ve gelecek nesillerin teminatının mihenk taşlarından biridir. Ülkemizin rekabetçi avantajını muhafaza ederek lider ama sürdürülebilir ekonominin zaruri gereği her birimizin eko iklim okuryazarı haline gelmesi ve önceliklerimizi, isteklerimizi ve davranışlarımızı bu bağlamda şekillendirmeyi öğrenmemiz ve alışkanlıklar yaratmamızdır. Biz, bizden öncekilerden aldığımız mirası eksiksiz bizden sonrakilere devretmek zorundayız. 30-31 Mart'ta ATO Congresium'da küresel boyutta biz de varız, biriz. Birlikte iklim seferberliği başlatıyoruz demek için sizleri de bekliyoruz. 31 Mart bir başlangıç, varış noktası değil.